Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çevreme nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımızın sonu helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bandimi çiğner aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum,
Korkma.
korkma.
Nasıl?
Nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Arka.
Arkadaş, yurduma alçaklar uğratma. Sakın siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktı sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Mehmet Akif Ersoy'u anıyoruz.